Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz, Türkistan T V ekranlarından iyi pazarlar. Doğu Türkistan'la ilgili dünya gündemini meşgul eden önemli başlıkları sizler için derledik. Malumunuz Doğu Türkistan'da Çin Komünist Partisi Uygur Türklerine soykırım politikası uyguluyor. Halk Çince dayatmasıyla ve beyin yıkama eğitimleriyle Çinleştiriliyor. Uygur gençler ve kadın erkekler Çin illerine sürgün edilerek köle gibi çalıştırılıyor. Toplama kamplarını kapattık diyen Çinli yetkililer içerisindeki insanların yüzde doksanının eğitimini tamamlayıp evlerine döndüğü yalanını ortaya atmıştı. Oysa kamplar gittikçe çoğalıyor ve genişletiliyor. Peki ya tüm bu zulme uluslararası toplumun tepkisi ne oldu mu dersiniz? Merak ediyorsanız dikkatiniz haftanın manşet haberinde olsun. NATO Çin'e karşı strateji planını değiştirdi. Çin'in dünya barışına ve güvenliğine yönelik tehditleri, batılı değerleri yok sayma, demokratik, özgürlük ve, ve insan haklarının tahrip edilmesi yıllar boyunca pek çok tartışma konusunun fitilini ateşledi. Ancak Batı bunlarla başa çıkmanın etkili yollarını bulmak için hala mücadele ediyor. Konu daha iki bin on dokuz iki bin yirmi yılına gelindiğinde A B D ve NATO'da acil bir endişe konusu olarak gündeme getirilmeye başladı. Almanya merkezli Deutsche Welle Radyosu'nda dokuz Aralık günü yayınlanan Dost mu Düşman mı? Çin NATO'yu gaflet uykusundan uyandırdı başlıklı haberinde uzmanların NATO iki bin otuz adlı bir analiz raporu hazırladığı ve raporda Çin'in dünya için bir tehdit oluşturduğuna dikkat çekilirken yükselen Çin'in NATO'ya rakip haline geldiği konusunda uyarılarda bulunuyor. Ancak raporun ayrıntıları henüz açıklanmadığı belirtiliyor. dört Nisan bin dokuz yüz kırk dokuzda Sovyetler Birliği'nin tehdidine karşı koymak için oluşturulan Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü NATO'nun bin dokuz yüz altmışlarda geliştirilen stratejik planları şimdiye kadar pek değiştiği söylenemez. Zaman zaman Amerika Birleşik Devletleri, Almanya ve Fransa Çin tehdidini ortaya çıkarmaya başladığından beri NATO reformu ve stratejik planlarının yenilenmesi için baskı yapıyor olsa da reform teklifi ancak iki bin on dokuzda Çin kaynaklı baş gösteren Çin virüs salgınının dünyayı kasıp kavurması ve Çin hükümetinin doğasını ortaya çıkarmaya başlamasıyla masaya yatırıldı. NATO Uzmanları Birliği Başkanı eski A B D'li diplomat Wess Mitchell, öngörülebilir geleceğe baktığımızda Rusya gelecekte NATO için ana askeri tehdit olmaya devam edeceğini, fakat Çin'in yükselişi NATO'nun stratejik ortamda en büyük ve en tehlikeli değişikliklerden biri olarak NATO'nun karşısına çıkacağını ve ciddiye alınması gereken bir unsur haline geldiğini ifade ediyor.
NATO Uzmanlar Birliği'nin eski başkanı ve eski Alman Savunma Bakanı Thomas de Maizière, NATO'nun Çin'in oluşturduğu güvenlik sorunlarını ele almak için daha fazla zaman, siyasi kaynak ve eylem harcaması gerektiğini söylüyor. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg yaptığı açıklamada Çin değerlerimizi kabul etmiyor, insan haklarını ihlal ediyor, diğer ülkelerin milli güvenliğine de ciddi ihlallerle müdahale ediyor dedi. Avrupa Stratejik Analiz Merkezi Savunma ve Güvenlik Departmanı Direktörü Laurent Sparsa, Çin tehdidinin ciddiyetini nihayet fark eden Avrupalı politikacıların düşüncesinde muazzam bir değişiklik oldu dedi. Konuyla ilgili NATO'nun stratejik planını yenilemesi ve Çin'e hedeflemesi Uygurların mevcut durumunu nasıl etkileyecektir sorusunu yanıtlayan Türkiye Hacettepe Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Erkin Ekrem, NATO'daki değişikliğin Çin'e büyük baskı yapacağını ve bunun Uygur meselesini de etkileyeceğini söyledi. Uluslararası İnsan Hakları Mahkemesi Çin'in soykırım yaptığına dair daha fazla delil istedi. altı Temmuz'da sürgündeki Doğu Türkistan Hükümeti ve Doğu Türkistan Milli Uyanış Hareketi ortaklaşa Çin Komünist Partisi'nin Uygurlara karşı soykırım ve insanlığa karşı suç işlediği iddiasıyla Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne dava açtı. Uluslararası Ceza Mahkemesi, Çin Komünist Partisi'nin Doğu Türkistan halkına karşı soykırım yaptığıyla ilgili davada soruşturma başlatmadan önce daha fazla delil talep ettiğini bildirdi. İngiliz gazetesi The Guardian'a göre Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin talebi davayı açan avukatlara iletildiği ve kapsamlı bir soruşturma yapılmasını gerektirecek yeterli delil olmadığını beyan ettiği öğrenildi. Bilgilere göre Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne ek delillerin sunulması ve ön delil toplama işlemlerinin Çin virüs nedeniyle aksadığı ifade ediliyor. Davayı yürüten avukatlara göre geçtiğimiz hafta mahkemeye bazı ek materyallere sunulduğu ve muhtemelen on dört ile on altı Aralık tarihleri arasında Hollanda'nın Lahey kentinde toplanacak olan genel kurulun açılışından önce konu hakkında istişare edileceği öne sürülüyor. Çin beş yüz yetmiş bin Uygur'u pamuk tarlalarında köle olarak çalıştırdı. Çin'in Doğu Türkistan'daki en az beş yüz yetmiş bin Uygur Türk'ünü pamuk tarlalarında modern köle olarak zorla çalıştırdığı ortaya çıktı. Merkezi Washington'da yer alan Küresel Politika Merkezi, Doğu Türkistan'daki pamuk tarlalarında devlet tarafından zorla çalıştırılan Uygur Türkleri ile ilgili bir rapor yayımladı. Raporda Uygur Türkleri ve diğer toplulukların çalışma kampları dışında Doğu Türkistan'ın batı bölgelerindeki pamuk tarlalarında zorla çalıştırıldıklarına dair görüntülü ve yazılı somut kanıtlar bulunuyor. Doğu Türkistan'daki Komünist Parti yetkililerinin üç bölgedeki pamuk tarlalarına iki bin on sekizden beri beş yüz yetmiş bin kişiyi zorla gönderdiği kaydedilen raporda, polis gözetiminde zorla pamuk toplama işinde çalıştırılan Uygur Müslümanlarına çok düşük ücret verildiği aktarıldı.
Raporda ayrıca Çin Dışişleri Bakanlığı'nın pamuk tarlalarında insanların zorla çalıştırdığı yönündeki şikayetleri her zamanki gibi yalanlamasına da yer veriliyor. Son olarak A B D yönetimi Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerinin tarlalarda köle gibi çalıştırıldığı şikayetleri üzerine bu ülkeden yaptığı pamuk ihracatına yasaklama getirmişti. Çin, Doğu Türkistan'daki Birleşmiş Milletler'in de sürekli olarak gündeme getirdiği ve beş milyonun üzerindeki insanın alıkonulduğu toplama kamplarının gerçekte mesleki eğitim merkezleri olduğunu ve buradan mezun olanların işe yerleştirildiğini iddia ediyor. Turfan'da acil durum. üç yüz elli üç kişi tecrit edildi. Çin Komünist Partisi'nin tüm dünyayı etkisi altına alan Çin virüs salgınıyla ilgili Çin vilayetlerinde hayatın normala döndüğünü iddia ettiği bir dönemde Doğu Türkistan'daki ani vaka artışlarının halk arasında korku ve paniğe yol açtığı gözlemlendi. Çin Haberler kanalının on beş Aralık tarihli haberlerine göre Turfan şehri Komünist Parti hükümeti üç yüz elli üç kişinin Çin virüsü şüphesiyle karantinaya alındığını bildirdi. Çin medyalarında yer alan haberlerde ayrı ayrı odalara yerleştirilen hastaların sosyal hayatı ve günlük yaşam standartlarının iyi durumda olduğu yedi yirmi dört doktorlar tarafından kontrol edildiği öne sürülüyor. Gözlemciler Çin'in her konuda olduğu gibi gerçek bilgileri gizlediğine inandığını vurgulayarak Turfan'daki durumun daha ciddi olabileceğini belirtirken nedenini açıklayarak Çin kaynaklı sosyal medyaya yansıyan görüntülerde köle olarak çalıştırılan Uygurların toplu bir şekilde ve kötü koşullar altında hijyensiz, kalabalık depo tarzı mekanlarda yaşamaya mecbur edildiğini, Çinli fabrikalarda zorla çalıştırılan Uygurların kaldığı kötü ortamda virüse bulaşma riskinin yüksek olduğunu, son izole edilen üç yüz elliden fazla insanın da bu şartlar altında virüse yakalandığını ve bunun gibi tesislerde on binlerce Uygur'un köleliğe zorlanmakta olduğunu kaydetti. Avrupa Parlamentosu'nda Uygurlar için Çin'e yaptırım istendi. Avrupa Parlamentosu, Çin'in Doğu Türkistan'da Uygur Türklerine ve diğer Müslümanlara yönelik kötü muameleleri ve zorla çalıştırma uygulamasını kınayarak bundan sorumlu tutulan Çinli yetkililere yaptırım için Avrupa Birliği ülkelerine çağrıda bulundu. Avrupa Parlamentosu milletvekilleri siyasi grupların zorla çalıştırma ve Doğu Türkistan'daki Uygurların durumu konulu ortak karar tasarısını kabul etti. Kabul edilen tasarıda Çin hükümetinin yürüttüğü zorla çalıştırma, özellikle Uygur, Kazak, Kırgız ve diğer Müslüman toplulukların Doğu Türkistan'daki fabrikalarda köle gibi çalıştırılması, zorla çalıştırılan kişilerin Çin'in başka yerlerine gönderilmesi, bilinen Avrupa markaları ve şirketlerin zorla çalıştırmadan faydalandığı gerçeği kuvvetli bir şekilde kınandı.
Milletvekilleri özel sektörden Doğu Türkistan'la ilişkilerine değerlendirmelerine, arz zincirlerinde insan haklarına uyulduğunun tespiti için denetim yapmalarını, uyulmuyorsa iş ilişkilerini kesmelerini istedi. Ayrıca Çin'in Doğu Türkistan'da bağımsız gözlem yapılabilmesi için uluslararası gözlem grubuna izin vermesi talep edildi. Tasarıda Avrupa Birliği'nin insan hakları ihlali yapan kişi, kurum ve kuruluşlara yaptırım uygulanmasını sağlayacak küresel insan hakları yaptırım kararının yedi Aralık'ta kabul edildiği hatırlatılarak şu ifadelere yer verildi. Avrupa Parlamentosu ve Avrupa Birliği Dış İlişkileri ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilciliğine Çinli yetkililer ve Doğu Türkistan'daki Xinjiang Üretim ve İnşaat Kolordusu gibi Uygurların ve diğer Müslüman toplulukların zorla çalıştırılmaları için topluca tutuklaması politikasından sorumlu devlet kurumlarına yaptırım uygulanmasını hızlıca değerlendirmeleri için çağrıda bulunmaktadır deniliyor. Çin dört şehir hakkında soruşturma başlattı. Çin'in organ yayını Xinjiang Günlük Gazetesi'nin on sekiz Aralık haberine göre Çin Komünist Partisi'nin Doğu Türkistan'daki dört ilçe ve altı idare hakkında özel bir soruşturma başlattığı bildirildi. Haberde Doğu Türkistan'daki Komünist Parti yetkililerinin seferberlik toplantısı düzenlediği ve Çarkılık ilçesi Korla Ekonomik ve Teknolojik Kalkınma Bölgesi başta olmak üzere dört ilçe ve bunlara bağlı on idari kuruluşa yönelik özel soruşturma yürütülmesi için kayyum atandığı öğrenildi. Soruşturma Çin Komünist Parti lideri Xi Jinping'in dört ideoloji, dört güven ve iki kefalet adı altında halka yönelik yürüttüğü sözde terörle mücadele çerçevesinde elli günlük bir süreyle soruşturulacağı, soruşturma ekiplerinin bölgedeki kalıcı istikrarı korumak adına kapsamlı soruşturma yapmaları, ikiyüzlülük ve Komünist Partisi'ne sadakatsizlik gibi davranışların ortadan temizlenmesi, gözetimin güçlendirilmesi, sorunların çözümü noktasında kararlı ve keskin olmaları talep edilirken sözde bölücü ve terör örgütlerine fırsat verilmeyeceği vurgulanıyor. Doğu Türkistan'ın zengin kaynaklarını Çin'e taşıyan bir yol daha açıldı. Çin'in yayın organı Xinjiang Günlük Gazetesi'nde yer alan habere göre geçen yıl temeli atılan Golmud-Korla Demiryolu projesinin tamamlanıp faaliyete geçtiği ve Doğu Türkistan'dan Çin'e kaynak taşıyan önemli demiryolu hatlarından biri daha çoğaldığı bildirildi. Hattın faaliyete geçmesi Hoten Çarkılık Demiryolu inşaatının hızlanmasıyla beraber Doğu Türkistan'ın güneyinde bir demiryolu yan geçidi oluşturulmasına zemin hazırlandığı belirtiliyor. Toplam uzunluğu bin iki yüz altı kilometre olan Golmud-Korla Demiryolu doğuda Qinghai eyaleti Golmud bölgesinden başlıyor. Lopnur ve Çarkılık ilçesinden geçerek Korla'ya giderken Qinghai-Tibet Demiryolu'yla bağlanıyor.
Bunların yanı sıra Çinghai-Tibet demiryolu hattının bu yıl altı Haziran'da toplam yedi yüz otuz dört kilometre uzunluğu ile trafiğe açıldığı ileri sürülüyor. Çin medyasına göre Golmud-Korla demiryolu, Çin'in tek kuşak tek yol planında kilit rol oynayacak olan Çin'den Avrupa ve Batı Asya'ya giden ana kara ulaşım yollarından biridir. Çin aynı zamanda bu yolları kullanarak Doğu Türkistan'ın doğal kaynaklarını talan etmeyi sürdürürken Çin illerine ve yurt dışına ihracatını hızlandırıyor. Çin, Doğu Türkistan'da bir kültürel değişim enstitüsü kurdu. on Aralık'ta Çin medyasında çıkan haberlere göre Doğu Türkistan'daki Xinjiang Üniversitesi'nde Xinjiang Kültürel Değişim Enstitüsü kurulduğu bildirildi. Xinjiang Kültürel Değişim Enstitüsü'nün ana hedefi geleneksel Çin medeniyetinin Doğu Türkistan'da asimile edilmesine yönelik olduğu düşünülüyor. Enstitünün kurulması uluslararası toplum tarafından Çin'in ulusal alanda Uygur geleneksel kültürünü, mimarisini, yaşam tarzını ve geleneklerini yok etmek, Çin kültürünü Uygurlara empoze etmek gibi kültürel soykırımı gerçekleştirmekle suçlandığı bir zamana denk geliyor. Bilgilere göre enstitünün araştırma odağı, kültürel asimilasyon üzerine teorik araştırma, Çin kültürünün tanınması üzerine araştırma, ortak ulusal dil ve kültürünün tanıtımı üzerine araştırma, yayılma araştırması ve Doğu Türkistan'ın kültür sanat varlıkları üzerinde danışmanlık ve eğitim araştırmalarını kapsadığı ileri sürülüyor. Enstitü araştırma sonuçlarını uygulamak ve geleneksel Çin kültürü ve sosyalist kültürünün Doğu Türkistan'da çeşitli şekillerde yayılmasını ve teşvik etmek için bir mekanizma kuracağını ve etkinliğini izlemek için bir veri tabanı oluşturacağı söyleniyor. Ancak gözlemciler Çin Komünist Partisi'nin Xinjiang Kültürel Değişim Enstitüsü aracılığıyla Uygur kültürünün temelde yok edilmesi ve Uygurlar için Çin kültürünün zorunlu olarak benimsenmesi için teorik temele ve önlemleri incelemeye dayalı çalışmalarda bulunacağını kaydetti. Çin'den Uygur meselesini önemseyen Alman bilim adamına baskı. Radyo Fransa International'ın dün yayınladığı haberine göre Çin Komünist Partisi'nin Doğu Türkistan'daki soykırım politikalarını güçlü belgelerle ifşa eden Alman bilim adamlarına baskı yapmaya başladığı bildirildi. Haberde kendisini Doğu Türkistan meselesinin incelenmesine adayan ve Çin'in Doğu Türkistan'daki baskıcı politikalarını cesurca ifşa eden soruşturma raporları uluslararası düzeyde Çin'e karşı güçlü kanıtlar niteliği taşımış ve toplumsal protestolara sebebiyet veren Alman antropolog Adrian Zenz'in Çin Komünist Partisi tarafından Doğu Türkistan konusunda asılsız haber yaymakla suçlandığı öne sürülüyor. Adrian Zenz'in araştırmasında Doğu Türkistan'daki birçok sorun tek tek deşifre edilirken Çin'in milyonlarca Uygur'u tutuklayarak ailelerini terk etmeye zorladığı ve kadınlara zorunlu kürtaj yoluyla acımasız biçimde doğum kontrolü politikası izlediği ortaya çıkarılıyor.
Başta Adrian Zenz olmak üzere konuyla ilişkin araştırma yapan uzmanlar, Çin'in Doğu Türkistan'daki eylemlerinin izlerini analiz ederek Komünist Parti yetkililerinin bölgedeki toplama kampları ve her yönüyle sistematik soykırım ve yok etme girişiminde bulunduğunu kanıtlayan binlerce kanıt topladıkları biliniyor. Haberde ayrıca Adrian Zenz'in en son on dört Aralık'ta Doğu Türkistan'da yaklaşık altı yüz bin Uygur Türk'ünün Çin rejimi tarafından pamuk tarlalarında köle gibi zorla çalıştırılmasına ilişkin bir rapor yayınlayarak Çin Komünist Partisi'nin tepkisini çektiği öne sürülüyor. Doğu Türkistan'da yine bir nokta altı milyar ton petrol rezervi keşfedildi. Çin'in yayın organı Xinjiang Günlük Gazetesi'nde on beş Aralık'ta yer alan habere göre Çinli işgalcilerin Doğu Türkistan'ın Cungar Havzası'ndaki Makho petrol sahasından iki milyon tondan fazla petrol çıkardıkları ve bu yıl bölgede keşfedilen toplam petrol rezervinin bir nokta altı milyar tona ulaştığını duyurdukları bildirildi. Bilgilere göre Haziran iki bin on sekizde Çin Komünist Partisi'nin alt kuruluşu olan China Petrol Grubu'nun keşif ve geliştirme sürecini hızlandırmak için Cungar Havzası'nda özel bir arama ve geliştirme merkezi kurduğu ve şu ana kadar bir nokta altı milyar ton petrol rezervi keşfedildiğini kayda geçiriyor. Bilgilere göre Çin, geliştirilmiş teknolojilerle keşfedilen petrol kuyularının ortalama inşaat süresini kısaltarak Jinlong ikinci kuyu alanı Maho birinci gösteri alanında hedef üretim modelini hızla arttırdı. Plana göre Çin, ham petrol üretimini iki bin yirmi beş yılına kadar beş milyon tona çıkarmayı planlıyorken, Çinli işgalcilerin son yıllarda Doğu Türkistan'ın doğal kaynaklarının yağmalanma oranını arttırdığı, bu yılda bölgedeki sondaj çalışmalarını genişleterek bölgedeki doğal kaynak oranını yükselttiği biliniyor. Uygur kadınların köle gibi çalıştırıldığı fabrikalardan bilgi sizde. Çin kaynaklı sosyal medyadan alınan video görüntülerine göre Uygur kadınlarının Doğu Türkistan'daki Çin fabrikalarında nasıl çalıştırıldığı gözler önüne seriliyor. Çin'deki fabrikayı ziyarete gelen Çinlilere Uygur işçilerin durumunu anlatan işbaşı Uygur kadın, işçilerin aylık maaşı sekiz yüz yuan'dan başladığını, güç kuvveti yerinde olan orta yaşlı işçilerin maaşı iki bin yuan'a kadar çıkacağı ve şu anda fabrikada üç yüzden fazla kadın işçinin çalıştığını ve eğitim durumunun ilkokul ve lise düzeyinde olduğunu, ancak Komünist Partisi'nin terbiyesi altında Çince konuşarak işveren ve diğer yetkililerle rahat iletişim kurabildiği anlatılıyor. Ayrıca işçilerin mesai saatlerinde telefon oynamalarını engellemek için akıllı telefonların yasaklandığını ve burada A B D'li markalar da dahil olmak üzere çok sayıda küresel şirketler için kıyafet diktiklerini söyleyen işbaşı, fabrikada çalışan kadınların aileleri işlerine karşı çıkması halinde konunun mahalle komitesi tarafından evlerine kadar giderek ikna çalışması yapacağı dile getiriliyor. Uluslararası toplumda tartışmalara yol açan söz konusu fabrikalar hakkındaki bilgiler, Doğu Türkistan'daki Çin fabrikalarında zorla çalıştırılanların tamamı kadın olduğunu ve Çin'in Uygur erkekleri erken yaşta toplama kamplarına hapsettiklerini kanıtlıyor.
Alibaba'nın yüz tanıma sistemi Uygurları fişliyor. Çinli e-ticaret devi Alibaba'nın geliştirdiği yüz tanıma sisteminin yazılımında Uygur Türklerini özel olarak ayıran bir kod olduğu bildirildi. A B D merkezli video gözetim, denetimi ve analiz şirketi I P V M, Alibaba'nın geliştirdiği bulut veri sistemi Cloud Shield'in özellikle Uygur Türklerine etnik azınlık olarak tanımlamak üzere kod geliştirdiğini öne sürüyor. Bilgilere göre Cloud Shield'de görüntüleri kategorilere ayırmak için yapılan sınıflandırma kodlarında gözlük, maske, cinsiyet gibi sınıflandırmalar yapılırken özellikle Uygurları tanımlayan bir kod yer aldığı ve Cloud Shield'de entegre herhangi bir canlı yayın platformunda Uygur Türkleri video yayınladığında sistem görüntüdeki yüzün Uygur Türklerine ait olduğunu saptayarak şirket yetkililerine ve güvenlik güçlerine ilgili görüntünün gözden geçirilmesi veya sistemden kaldırılması için uyarı göndereceği belirtiliyor. I P V M daha önce Çinli Huawei ve yapay zeka tabanlı yüz ve görüntü tanımlama şirketi Migvi'nin de Uygur Alarmı adıyla yüz tanıma sistemlerinde Uygur Türklerine hedef alan kodlar bulunduğunu ortaya çıkarmıştı. Öte yandan Kasım ayında Çinli elektronik izleme ekipmanları üreticisi Zhejiang Dahua Teknoloji Şirketi'nin yüz tanıma teknolojisini destekleyen yapay zeka yazılımında Uygur Türklerine hedef alan etnik tanımlayıcı bir kod bulunduğu basına yansımıştı. Bu sebepten dolayı Zhejiang Dahua, A B D hükümetinin Uygurlara yönelik kitlesel takip uygulamaları ve hak ihlallerinde rolü olduğu gerekçesiyle yirmi Temmuz'da yaptırım uygulanma kararı aldığı yapay zeka ve izleme teknolojisi alanında faaliyet yürüten on bir Çinli şirketi kara listeye almıştı.
Değerli izleyenler, haftalık manşet programının sonuna geldik. Her hafta sonu hafta içindeki önemli başlıkları sizlere takdim etmeye gayret göstereceğiz. Yarın gündelik haber programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.